Bakayım geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. Vay be. Kaktırmadıysak bir şeye. Oo geliyor. Güzel. Süpersin be. Hadi bakalım inşallah tek başıma alabileceğim. Allah nasip eder inşallah ama boy güzel. Yani bakın şimdi bu saatlere bak gene kırmızı beyaz çalıştı. Ne dedim? Dedim buraya genelde koyuyorum sahtemi. İnşallah kepçeleyebileceğiz. Bakalım bu arada ufak ufak boşluk vermeden şu kepçeyi hazırlamam lazım. Kepçemiz de hazır. Balığı görebilecek misiniz bilmiyorum. Ayarladım. İnşallah alacağız bu balığı ama güzel balık arkadaşlar. Haydi bakalım ya. Nasip olur inşallah. Vay be. Demek sırtılar başlamış. Özledik sırtıyı. Geliyor. <laughs> Geliyor gelmekte olan kuzu. Eyvah eyvah ne gelecek? Eyvah eyvah ne gelecek? Allah nasip edecek mi arkadaşlar? Biraz daha indireyim mi? Görüyorsunuz değil mi suyu? Gayet güzel. Yani sağlam geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, oo, kafalar sağlam. Arkadaşlar bu balık 80 üzeri ama emin konuşmuyorum. Heyin olabilir mi dedim de. Oh, işte bunun için buradayım ben. Bu heyecanı yaşamak var ya arkadaşlar. Anlatılmaz yaşanır derler ya. Şu an kalbim ağzımda atıyor. Hadi bakalım inşallah nasip olur bu balık ya. Vallahi güzel balık. Rekorum olabilir arkadaşlar. Rekorum olabilir bu balık. Allah inşallah nasip eder bunu çıkarmayı. Of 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 of. Of of of. Evet arkadaşlar zorluyor. Zorluyor. Gözünü seveyim. Gel bana. Sevindir beni yani. Özledik seni. Görüyorsunuz mu kalamayı? Kalamayı görüyorsunuz. Özledim seni gel. Acelem yok. Acelem yok. Of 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 of. Görüyorsunuz arkadaşlar bu rekor olabilir. Bu gidiyor. <laughs> Gidiyor. Gidiyor arkadaşlar gidiyor. <laughs> Eyvah eyvah. Hadi Allah'ım be. Gelsin bu balık. Gelsin bu balık. Gelsin bu balık. Ah. Allah'ım sakın yukarı çıkma. Yukarı sakın çıkma arkadaşlar. Bak balığı yukarı çıkar. Bak yukarı geliyor. Balığı aman gözünü seveyim yukarı çıkarmamaya çalışın. Yani yukarı balık suyun dışında var ya. Bambaşka bir şeye dönüyor. Bambaşka bir şeye dönüyor. Oo gençler. Of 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 gençler. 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 Of. Balık fena. Balık fena.
Balık fena. Nasıl alacağız şimdi? Kepçe açık. Anam aman aman, gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gördünüz mü balığı? Balığı gördünüz mü gençler? Ah. İşte tek olmanın dezavantajları. Ah teyzemin oğlu. Ah teyzemin oğlu. 1 metre olabilir bu balık. Çok fena bir balık. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar gördük mü balığı? Oo, işte bu! İşte bu! <laughs> İşte bu! İşte bu! Ey babam benim! Oo! İşte bu! Oh! Özlediğim buydu gençler. Özlediğim buydu gençler. Vallahi ağlayayım mı? Ne yapayım arkadaşlar? Oh! Ah! Oh! Uh! Uh! Aldım be. Gerçekten aldım be. Aldım be. Aldım be gençler. Aldım be, aldım. Aldım. Oh! Öyle böyle değil var ya. Allah nasip etti ama tek başına çok zor bu balığı kepçelemek. Sakin geldi balık. Sakin geldi balık. Efsane balık geldi. Bunu livarda tutacağım ama salacağım bunu da arkadaşlar. Bu daha önemli hatta. Ben seni o kadar çok özledim ki ben bunu nasıl ölçeceğim abi? Ah benim metrem nerede, normal düz metrem? Şöyle bir tahmin yürütmeye çalışacağım bakayım. Tek başıma biraz zor bunu ölçmek. Balığı kaçırmayalım ölçmek. Arkadaşlar. Arkadaşlar 1 metre var tahminim. Vallahi 1 metre var galiba. <laughs> Benim özel sehpa var. Bunu livarda yaşatabilirsem, livara sığarsa bu balık. Bu balık livara sığarsa şöyle kafasını göstereceğim. Elim kayıyor diye gösteremiyorum. Arkadaşlar dev. Dev arkadaşlar, dev. <laughs> Böyle bir şey var mı gençler? Böyle bir şey var mı gençler? Ne dedim size? En dediğim baba sahtemi yanıma koydum. Evet, av biter bugün. Bugün bu av biter.